Genel bir düşüncelerinizi alalım. Sonrasında Mustafa
Şimdi e, tabii ki buraya iddialı gelmek isterdik. En çok istediğim şeylerden de bir tanesiydi bu. E, ama maalesef tabii ki e, biz yokken e, elenme, elenmiş bir takımız. Ama ne olursa olsun bizim bütün amacımız, iddiamız da olmasa bütün amacımız maçı kazanmak. E, başka bir hiçbir düşüncemiz yok. Eksik de olabiliriz, başka şey de olabilir. Ama ne olursa olursa olsun buradan kazanmaya geldik. E, çünkü önümüzdeki oynayacağımız maçlar için de bir moral olur buradaki kazanacağımız maç. E, onun için de tabii ki elimizdeki kadronun da en iyisini çıkarıp e, buradan galibiyetle dönmek istiyoruz yani. <clears throat> Ya tabii ki <clears throat> şimdi arkadaşlarımıza tabii ki şans vereceğiz. Ben de altyapıdan yetişmiş birisiyim. Beşiktaş'ın altyapısından. Onun için tabii iyi olan arkadaşlarımızı zaten bundan önce Sakaryaspor maçında oynadığımız gibi geldikten sonra tabii ki e, oynattık. Bundan sonra da e, oynatacağız. Kalan maçlarımızda da yüzde doksan e, kullanacağız. Çünkü biliyorsunuz beş tane e, kadro dışı arkadaşımız var. E, biraz da e, maalesef söylemek istemiyoruz ama sakatlarımız da var. O yüzden yani her zaman onlara ihtiyacımız olacak. Tabii ki ihtiyaçtan ziyade de iyi oldukları için biz buraya çağırıyoruz arkadaşlarımızı. Onlardan her türlü şekilde yararlanacağız yani. Yarın on birde olur, sonra girer, önemli değil ama mutlaka yararlanacağız yani. Şimdi şöyle tabii ki e, yönetim, yeni gelen yönetim, özellikle de Samet abi e, ve e, Feyyaz e, arkadaşımız geldiler. Tabii orada her türlü araştırmalar yapıldı, konuşuldu, edildi. Ondan sonra da e, tabii ki kendilerine göre gerekeni de öyle bir, bir şey de yaptılar yani. Şöyle, bu devre arasını bence şu anda bence e, konuşmak erken. Tabii ki biz e, konuşuyoruz, e, özellikle e, Samet abi, Feyyaz ben. E, ve araştırmaya tabii ki başlandı. Tabii ki e, bazı şeyleri e, ben de tabii söylüyorum. Teknik direktör olarak buralara neler alınacağını. Ama şu anda öyle konuşmak bence erken. Bence e, önümüzdeki üç tane maçımız var. O maçları bir iyi bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Bana göre transferden daha önemli olan bu üç tane maçı kazanmak yani. Şimdi zaten oyuncularla sürekli konuşuyor. Biz bu göreve başladığımızdan itibaren bireysel de konuşuyoruz, beraber de konuşuyoruz. Yani her şeyi yapıyoruz. Gerçekten yani hele hele maçlardan önce kampa girdiğimiz zaman da birey tek tek konuşuyoruz. Takımla da konuşuyoruz. Her şeyi yapıyoruz yani. Onlar da tabii ki biz geldiğimizde birazcık kırgınlık, üzgünlük bazı şeyler de vardı.
Ve ondan sonra daha iyi olmaya başladı. İki, iki tane galibiyet aldık üst üste. Ee, biz, biz geldikten sonra. Ondan sonra tabii ki baktığımız zaman eskiye göre biraz daha iyi şekilde geldiler ama bu devre arasını da kısa da olsa iyi bir şekilde e, yaparsak iyi bir şekilde de lige başlarız yani özellikle ikinci yarı.
Kampın iptali hocam, Antalya kampının iptaliyle ilgili.
Şimdi öyle o yanlış, şöyle yanlış, yanlış, onu da kim e, getiriyorsa, böyle kamuoyuna getiriyorsa çok yanlış yapıyor. Öyle bir şey yok. Şimdi biz tabii ki kamp planlamamızı yaptık. Biz kampımıza tabii ki gidecektik. Çok kısa bir kamp olarak düşündük beş gün. Ama ondan önce de federasyonu aradık biz. Bizim dedik maçımızın şeyi tarihi belli mi? İlk maçımız ikinci yarıda. Ve onlar da Fenerbahçe ve Galatasaray'ın e, Süper Kupa oynadıkları için bizim maçımızın bizim maçımızı erkene aldılar. Yani cumartesini aldılar. Ya pazar pazartesi olacaktı. Cumartesini aldılar. Aldıkları için de oradan gitmek bizim için e, şey dedik, gerek yok dedik yani çok kısa. Gideceğiz iki gün, üç gün sonra geri döneceğiz. Ama şimdi bunu e, çıkaran arkadaşımız neye göre çıkarıyor veyahut da neye göre böyle kamuoyuna sunuyor ben onu anlamıyorum. E, bir de tabii ki burada biraz daha fazla bir şey konuşuyor. Yani futbolcular şöyle yaptı, antrenöre böyle istemediler gibi. Öyle bir şey mümkün değil. Öyle bir şeye zaten izin vermeyiz. Yani öyle bir şeylere izin verdiğimiz zaman bizim oradan çıkıp gitmemiz gerekiyor yani. Öyle bir şey yok. Ve öyle, bu gerçek olan bu yani. Benim söylediğim. Ya şimdi tabii ki bizim e, yemek yememiz gayet doğal bir şey. Yani öyle böyle tabii beş tane arkadaşımızın da gitmesiyle bir yeni bir hava yakalandı demek de şey değil, doğru değil. Yani o şu anda yönetim öyle bir uygun gördü ve ona göre ona karar verdiler. Tabii ki herkes saygı duymak zorunda yani onda. Mutlaka e, yönetimde böyle bir şeyi düşünürken boşa düşünmemiştir. Veya, veya da bir şey olmadan da onları yapmamıştır. Araştırıldı, edildi. Öyle bir karar verildi. E, o yüzden yani yemekte tabii ki e, güzel geçti. Ona göre çok çok iyi geçti. Öbür şeye gelirsek, Halil ve hakem arkadaşımıza gelirsek de hakikaten iğrenç bir şey yani olmaması gereken bir şey. Hele hele üst düzey başkan seviyesindeki bir insanın yani öyle bir şeyler yapmaması gereken bir şey.
Hakikaten yani gördüğüm zaman ben çok üzüldüm. İnanın çok üzüldüm. Hele hele yerdeyken kafasına vurmak, tekme atmak. Yani neticede futbol oynuyoruz. Yani burada futbolda üç tane şey var. Galibiyet, mağlubiyet, beraberlik, hepsinde yaşıyoruz. Onlar da yaşıyor, bizler de yaşıyoruz. Antrenörlerle futbolcu oyunun bu oyun bu yani. Bunda yenileceksiniz ve onu hazmedeceksiniz. Hele hele başkan statüsündeki e, bir arkadaşımızın da orada bence yapıcı olması gerekiyordu. Yani e, maç bitmiş, her şey bitmiş. Geriye de dönüş yok. Yani onun için öyle olayların çıkması hakikaten e, bence kötü bir şey. İnşallah bundan sonra olmaz diyoruz yani.
Hocam.
Ee, buraya iddialı bir şekilde gelmek isterdik. Ama maalesef e, grupta işler istediğimiz gibi gitmedi. Yarın da maçımızı oynayıp kazanıp ülkemize geri dönmek istiyoruz. Onları burada görmekten e, mutluluk duyuyorum. Ne kadar çok genç arkadaşımız burada olursa kulübümüzün geleceği adına e, güzel şeylerin yakın olacağını düşünüyorum. Gençlerin burada e, verilen şansları iyi değerlendirip Beşiktaş forması altında başarılar yakalaması gerçekten e, hem kulübümüz için hem ülkemiz için çok önemli. E, yarın verilen şansları iyi değerlendirirlerse iyi yerlere hepsi gelebilir. Ya tabii ki de e, aynı dörtlüyle ya da e, değişen beş altı oyuncuyla maksimum oynamak kaleciler için tabii ki de avantaj olur. Bu kadar e, değişen defans dörtlüsüyle oynamak tabii ki de dezavantaj. Ama sahaya çıkıp e, elimizden geleni yapmamız lazım. Burada e, kimin oynadığı ya da kimlerin değiştiği önemli değil. Bizlerin artık sahaya çıkıp elimizden geleni yapmak durumundayız. Çünkü e, iyi bir gidiş yok bizim açımızdan. Değişenlerin önemi yok, sadece çıkıp maçları kazanmamız lazım.